Merhaba sevgili yol arkadaşlarım. Sizlerle birlikte olmak her zamanki gibi çok güzel. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugünkü videomuzun konusu evrenin size vereceği ve muhakkak şu anda duymanız gereken neler var? Bunu soracağız. Kartlarımızla evrenin bu mesajına aracılık etmeye, size kanal olmaya gayret edeceğiz. Bu 7 günlük bir süreç için geçerli bir mesaj olacak. Zamandan bağımsız. Siz ne zaman bu videoyu izlerseniz, ne zaman denk gelir de rehberlik almayı arzu ederseniz o 7 günlük süreç o zaman aktive olmuş olacak. Dolayısıyla kolektife bir açılım olduğunu da hatırlatmakta fayda görüyorum. Hiç vakit kaybetmeden hemen kartlarımıza bu 7 günlük süreçte geçerli olacak, şu anda duymanız gereken mesajları soruyoruz. Değnek Prensi. Bir değnek prensi var. Böyle coşkulu, tutkulu, heyecanlı, biraz hızlı bir şekilde hayatınıza girecek bir kişiden bahsediyor olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Bu kişi Koç, Aslan, Yay burçlarından ya da ateş elementinin tüm niteliklerini haritasında taşıyan ya da hayatında, ilişkilerinde gösteren, yansıtan bir nitelikte olabilir. Yani heyecanlı, canlı, aktif, neşeli, hareketli, hızlı hızlı karar veren, çabuk çabuk atılım yapan, girişimci, kendine güvenen ve karizmatik, çekici bir kişi olabilir. Yaşça sizden küçük olabilir. Küçük değilse bile yaşama sizden belki daha coşkulu, adeta genç bir delikanlı veya genç bir kız gözüyle bakıyor ve o heyecanla yaşıyor olabilir. İşte böyle bir kişi hayatınıza girecek, size elini uzatacak, size bir teklifle gelecek, size bir başlangıç fikri verecek olabilir. Ya da gerçekten güzel, hareketli, enerjik bir başlangıç yapma arzusu duyacak. Bununla ilgili bir fırsat yakalayacak. Hatta bu başlangıcı yapacak da olabilirsiniz. Böyle bir haber size ulaşacak olabilir.
Veyahut da belki bu kişi siz olabilirsiniz. Koç, Aslan, Yay burçlarından değilseniz bile kendinize biraz daha ateş elementini yakın bulacak olabilirsiniz. Bu 7 günlük süreçte daha hareketli, daha canlı, daha enerjik, daha kararlı hissedecek olabilirsiniz kendinizi. Kafanıza koyduğunuzu yapmak isteyecek ve bununla ilgili çeşitli girişimlerde bulunacak olabilirsiniz. Mümkün olduğunca örnekleri fazla vermeye gayret ediyorum. Lütfen kolektife bir açılım olduğunun bilinciyle kendinize uygun olan kısımları kendi hayatınıza alıp uyarlamaya gayret edin sevgili dostlarım. Ve bir kılıç yedilisi geldi. Evren diyor ki aman dikkat. Tamam, kendini çok heyecanlı, coşkulu, umutlu ve anlık karar verecek, dürtüsel hissedebilirsin. Ama dikkat et, yanılma. Yanıltıcı olabilir bazı şeyler. Arkandan bazı işler çevriliyor olabilir, gizli kapaklı bir tarafları oluyor olabilir. Eğer bir teklifse bu, bir iş başlangıcıysa, bir girişimse, bir yatırımsa aman dikkat diyor, tedbirli ol. Arkanı kolla, arkanda da gözün olsun. Çevrendeki insanlara dikkat et ve mümkün olduğunca da aç gözlülük yapıp kendini sabote etmemeye çalış. Çünkü kılıç yedilisinde evet arkadan dönen işlerden, gizli kapaklı olaylardan, belki kuyunuzu kazan, sizin kötülüğünüzü isteyen insanlardan bahsedilir. Ama bunun yanında biraz açgözlülük duygusu da hakimdir. Dolayısıyla çok fazla açgözlü ya da maymun iştahlı olmak, düşüncesizce hareket etmek size faydadan çok zarar getirecektir diye bir uyarıda bulunuyor kartımız. Ve bir denge. Aynen söylediğimiz gibi. Yani fazlaya tamah etmek seni yorabilir, seni üzebilir. Dolayısıyla seni yanlış yollara sürükleyecek, zarar etmene neden olacak olabilir. Çok fazla bir anda birilerini sevip bir anda birilerine güvenme. Karşına çıkan fırsatların üzerine balıklama dalma. Her şeyde olduğu gibi vereceğin tepkilerde, alacağın kararlarda, duygularında mutlaka o hayati dengeyi korumaya çalış. Çünkü bir denge ihtiyacı söz konusu. Bu 7 günlük süreçte yaşamında, enerjilerinde, duygularında, tutkularında, dürtülerinde muhakkak dengeli olman lazım diyor. Yani enerjilerini dengele.
Bir düşün, bir hareket et. Hiç düşünmeden ya da çok dürtüsel hareketler seni zarara uğratacaktır. Bu işte denge, bu 7 günlük süreçte denge duygusu, denge olgusu son derece önemli. Ve bir kılıç kraliçesi. Kılıç kraliçesi bir kişi olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Size destek verecek olabilir. Hava gruplarından ikizler, terazi, yay burçlarından ya da bu burçların etkilerini taşıyan ya da hava elementinin nitelikleriyle hareket eden, karakterlerinde ve davranışlarında, tavırlarında bu etkiler çok fazla hakim bir kadından, bir dişil enerjiden bahsediyor olabiliriz. Bu kişi siz olabileceğiniz gibi hayatınızdaki kişi ya da hayatınıza girecek bir kişi de olabilir. Belki onunla bir başlangıç yapacak ama duygularınızın çok ani olması, henüz çok toy olması, belki hak ettiğinden daha fazla duygularınıza, güveninize kıymet vermeniz, önem vermeniz sebebiyle yanılma, yanıltılacak olma ihtimalleriniz olabilir. Her şeyde olduğu gibi bunda da dengeleri koru diye uyarıyor olabilir evren sizleri. Kılıç Kraliçesi'ne geri dönecek olursak, bir iş teklifi demiştik, bir iş girişimi demiştik. Bu iş girişimi, bu iş teklifi, para kazanç yolu, belki bir iş ortaklığı başlangıcı, bir haber bu Kılıç Kraliçesi'nden gelecek olabilir. Ya da sizin tamamen kendi başarılarınızla, kendi yaratıcılığınızla, kendi düşünce yapınızla, iletişim kanallarınızdan alabileceğiniz ya da bulabileceğiniz, karşınıza çıkacak bir fırsat, bir haber, bir başlangıç, bir girişim olabilir. Seçenekler çok fazla. Biraz önce söylediğim gibi lütfen sizler kendinize göre alıp yorumlamaya gayret edin. Ya da siz kendinizi son derece akılcı hissedecek olabilirsiniz bu 7 günlük süreçte veya sizin son derece duygulardan arınmış, dürtüsel değil mantıksal davranmanız hayati önemde olacak olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Yani evren size duygularına, dürtülerine çok fazla kapılma, ani kararlarda, ani girişimlerde bulunma, Mantığına, düşüncelerine önem ver. Düşün, düşünmeden yapma. Adil ol. Eşit davranmaya çalış. Duygularına önem verdiğin kadar düşüncelerine de önem ver. Çünkü düşüncelerin bu yeni 7 günlük süreç içerisinde gerçekten senin için önemli olacak. Gerek doğru tercihi yapmanda, gerek doğru girişimi yapmakta, gerek insanların niyetlerini anlamakta, insanları tanımakta belki senin için önemli olacak. Dolayısıyla düşüncelerine, fikirlerine, mantığına bu 7 günlük süreçte gerekenden belki fazla bir şekilde önem ver diyor kartlarımız. Hadi diğer kartlarımızdan da destek alalım. Aşıklar. Dedik ya sevgili yol arkadaşlarım, belki bir kişi hayatınıza girecek, bu aşkla ilgili olacak. Aşıklar kartı, eğer aşkla ilgili bir mesaj alıyorsanız şu anda mesajların arasından aşk konusunu çekip aldıysanız ve onun rehberliğinden faydalanıyorsanız, evet, duygularınıza çok kapılmayın, dürtüsel hareket etmeyin, mantıklı da olmaya gayret edin. Yanıltılma, belki tuzağa düşme, belki zarara uğratılma, kandırılma ihtimalleriniz var. Aman ha dikkat. Hemen bir diğer mesajı alalım. Kontrol. Kontrollü olman, denge kartının altına gelmesi ne kadar manidar değil mi? Denge ve kontrolün önemi duygularınızı, dürtülerinizi, kararlarınızı, enerjilerinizi dengede tutmanızın hayati önemde olduğu bir 7 günlük süreç bekliyor sizi. Ve kontrolünüzü kaybetmeden mümkün olduğunca hem çevrenizi hem çevrenizdeki insanları dikkatle incelemeniz, olayların kontrolünü yitirmemeniz, elbette kendi kontrolünüzde çok önemli olacak. Kartlarımızın mesajlarından biri de bu. Teklifleri kontrol edin. Karşınıza çıkan kişileri kontrol edin. Yapacağınız tercihleri, çünkü aşıklar kartı iki seçenek arasında kalmak ve geri dönüşü olmayan bir tercih yapmak, bir karar vermek, o kararı karşı tarafa söylemek Anlamlarına da gelir. Dolayısıyla karar, kontrol ve denge sizin için son derece önemli. Hadi bir kart daha çekelim. Ve sessizlik. Demek bir dönem kontrolü sağlamak ve dengenizi bulmak sessizlikle mümkün olacak. Neden derseniz bu başlangıç coşkulu bir başlangıç. Ateş elementi. Nasıl bir anda kıvılcım çakar, bir anda alev alır, o sıcak hemen elinizi yakar, bir anda çevreye de tutuşturur. Önlem almakta ya da fark etmekte zorlandığınızda işler sarpa sarı verir. Dolayısıyla sessizlikle bu kartla birlikte evren size diyor ki yapma, sakin ol, kontrolünü sağla, soğukkanlılıkla, mantıkla hareket et. Bunda zorlanıyorsan eğer yanılmamak, mesela dolandırılmamak, tuzağa çekilmemek, sana kurulan kumpaslara kurban olmamak için şöyle bir geri çekil. Bu heyecanlı durumdan kendini bir geriye al. Biraz kendi kendine kal. Mantığını harekete geçir. Olay üzerinde kontrolünü sağla ve dengeyi tutturmaya çalış. Senin için bu 7 günlük süreçte bunlar çok önemli olacak diyor sevgili yol arkadaşlarım. Melek kartlarından da çekelim mi? Hadi çekelim. Madem evrenin mesajı, meleklerimiz bize ne diyor bu süreçte, bu 7 günlük süreçte onu da öğrenelim. Melekleriniz size der ki, hizmete odaklan. Şöyle bir göstereyim size ve okuyayım. Ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlar. Her durumda ve yaptığın her şeyde bütün dikkatini bu verme ve alma ırmağında kalmaya ver. Demek ki denge hayatınızın her alanında önemli olacak. Bakın çiçek ters geldi. Demek önemli olacak dediğim anda aksini yaparsanız, bu dengeleri bozarsanız, ani kararlar verirseniz, çok çabuk girişimlerde bulunursanız, sağduyunuzu ve kontrolünüzü kaybederseniz durumların, fırsatların, şansların ters yüz olma ihtimali var. Ben bunu bu şekilde yorumladım. Evren sanki bize bu şekilde bir mesaj vermek istedi gibi geldi bana. Bir kart daha çekersek. Çocuk. Çocuklara çok önem veriyorsun ve onlar da sevgine anında karşılık veriyorlar. Kendi içsel çocuğun dahil olmak üzere bütün çocuklar sevgi, şefkat ve ilgi ister. Kalbini temizleyebilir ve açabilir ve sana ihtiyacı olan çocuklara daha fazla zaman ve enerji verebilmen için program yapabiliriz. Sevgili yol arkadaşlarım, çocuğunuz olabilir, çocuklarınızla ilgili bir karar almak, bir girişimde bulunmak, onlarla bir başlangıç yapmak ya da sadece çocuk sahibi olmak heyecanına kaptıracak olabilirsiniz kendinizi. Kartlarımız bize diyor ki, evet, onlar birer sevgi yumağı, onlar hayatın tuzu biberi. Ancak ve ancak sağduyulu ol, mantığınla karar ver. Buna hazır mısın? Bu sorumluluğun üzerinden gelebilecek misin? Ona hak ettiği sevgiyi, ilgiyi, şefkati verebilecek misin? Onunla yeterince ilgilenebilecek misin? Ya bu heyecanlarına kendini kaptırıp yanlış bir şeyler yapıyorsan? Onun için sağduyulu ol. Elbette zamanı gelir, onunla ilgili en doğru kararı verirsin diyor kartlarımız. Bu arada içindeki çocuğun o sevgiye duyduğu açlıkla, anlık bir heyecanla, bazı ihtiyaçlarının giderilmesi sebebiyle sevgi, ilgi, şefkat, merhamet, yakınlık, kendini bir maceraya atacak, bir başlangıç yapacak olabilirsin. Ancak kartların dediği gibi sağduyulu ol, ani kararlardan kaçın, her olayda olduğu gibi kontrolünü kaybetmeden dengeli olmaya ve doğru kararları vermeye, doğru tercihlerde bulunmaya önem ver diyor kartlarımız. İşte böyle sevgili yol arkadaşlarım. Tam da şu anda duymanız gereken, nedense bilmiyorum, bir kart daha çekmek istedim. Ben bu desteğe, aslında destenin adı o değil, Ruhun Yolculuğu destesi, ama ben anahtar kelime destesi diyorum. Çünkü öyle tanımlamak çok hoşuma gidiyor. Çok açıklayıcı ve yol gösterici, aydınlatıcı oluyor. O kartlardan bir tane çekip sizlerle vedalaşmak istiyorum.
Evet. Bakın ne çıktı. Yalnızlık kartı çıktı. Hani biraz önce dedik ya, içinizdeki çocuk anlık ihtiyaçlarla, anlık dürtülerle, anlık gözünüzün boyanmasıyla, belki kandırılarak, belki gözünüz boyanarak, belki verebileceklerinden daha fazla vaatlerle bazı kişiler sizi harekete geçirecek, karar vermeye zorlayacak olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Lütfen yalnızlığınıza kapılıp ani kararlar vermeyin, ani girişimlerde bulunmayın, ani başlangıçlara evet demeyin şeklinde yorumlayabiliriz. Bir tanesi de olayın heyecanı seni baştan çıkartabilir. Çok çekici olabilir. Ama ve lakin ne diyordu kartımız? Sessizlik. Yani biraz yalnız kalman, biraz sessizlik, biraz geriye çekilmen, büyük resmi görmeye çalışman, belki kontrolünü tekrar sağlamaya çalışman, yalnız kalman ve sessiz kalman senin için faydalı olacak diyor da olabilir sevgili yol arkadaşlarım. İşte böyle sevgili yol arkadaşlarım. Evrenimizin bu 7 günlük süreçte size vermek istediği mesajlar, uyarılar ve kartlarımızın rehberlikleri bu şekildeydi. Umarım memnun kaldınız. Umarım aklınızdaki bazı soru işaretlerine ya da meraklarınıza yanıt bulabildiniz. Sizleri çok seviyorum. Her ne olacaksa sizin ve genelin hayrına olsun. Her şey çok güzel olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.